Merhaba. Hayat boyu öğrenme, özel eğitim içinde her zaman her yerde var. İlimiz genelinde 46 Hayat Boyu Öğrenme Kurumu'nda ve Hayat Boyu Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında belirlenen 1530 Hayat Boyu Öğrenme Merkezimizde özel eğitime ihtiyacı olan bireylerimize yönelik açılabilecek yüzlerce kurs bulunmakta. Bu kursların içinde büro hizmetlerinden tutun da bilgisayar, web tasarım, danışma hizmetleri, belge yönetimi, turistik ve hediyelik eşya yapımı, ahşap boyamayla ürün yapma, halı dokuma, hazır kalıpla oyuncak yapma, özel eğitim gerektiren aile destek programlarına kadar çok çeşitli kurslar bulunmaktadır. Her zaman, her yerde, herkes için hayat boyu öğrenme diyoruz. Tüm bireylerimizi ilimizde bulunan 46 Hayat Boyu Öğrenme Kurumu'na bekliyoruz. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü. Hayat boyu öğrenme.